BusinessHT Live Manşet'ten herkese günaydın. Ben Harika Ertunç. Her sabah olduğu gibi Cumhur Örnek'le karşınızdayız. Günaydın Cumhur.
Günaydın. İyi haftalar diyeceğim ama pek değil. Pazartesiden perşembe arada bir gün tatil.
Pazara kadar. Pazartesi yine dileriz.
<laughs> Hadi.
<laughs> O zaman alalım tablomuzu. FED tutanaklarında bazı üyelerin varlık alım hızıyla ilgili söylemleri dikkat çekti. Uzunca bir süredir biz FED üyelerinden istihdam piyasasına atıf yaptıklarını ve istihdam piyasasında özellikle beklenen toparlanma sağlanmadığı sürece FED tarafından da bir varlık alımlarının kısılmasına yönelik hareket beklemeyin başlıklarını alıyorduk. Bu toplantı 27-28 Nisan toplantısına ait tutanaklar. Dolayısıyla biz orada Mart ayındaki güçlü istihdam verisinin ardından bu toplantıya gittik. Bunun ne kadar yeri vardı? Bunu Cumhur'a soracağız birazdan. Kripto varlıklarda fiyat düşüşü derinleşti. Dün çok sert düşüşler kaydedildi. %30'ları aştı, %40'lara vardı. Bitcoin 30 bin doların altına kadar geriledi. Burada da grafiklerle inceleyeceğiz. Cumhur'a detaylarını soracağız. Asya'da yoğun ekonomi gündemi dedik. Japonya'dan ihracat verisini aldık. Çin tarafından faiz açıklaması vardı. Asya piyasaları bu sabah karışık bir görünümde. ABD tarafında iştah kaçmış durumda diyelim. Tek başlıkla gelmişsin Cumhur, bugün yeter mi dedin?
Ben dersime çalışmadım bugün ama ya şu başlığı da koymayaydık iyiydi.
Keşke.
Bugün bolca işleyeceğiz muhtemelen. Etkisi ne olur ne olmaz. Neden oldu? Dolayısıyla hani dün 19 Mayıs'ı kutladık. Benim alabileceğim tek manşet buydu. Dediğim gibi detayları var. Ben de çok hakim değilim. Sorup sorgulayıp anlamamız lazım, anlatmamız lazım. Ama tabii ki bir ödünleşme var anladığım kadarıyla. Yani bir tarafta bütçe, öbür tarafta enflasyon. Onun dengelerini beraberce tartışırız. Konuyu da noktalarız.
Peki.
O yüzden bugün ben soruyu sormuyorum. Direkt yurt dışıyla başlayalım.
Yurt dışından başlayalım. Zaten yurt dışı bugün yeteri kadar zamanımızı alacak. FED tutanakları var çünkü biz çok uzun süredir seninle burada farklı yönlerden bu konuyu konuşuyoruz. Her bir FED üyesinden, bölgesel FED başkanlarından açıklamalar aldık. Genelde birbirine paraleldi ama her birini sen burada bizim için zaten tek tek değerlendirdin. Ben şu şekilde gitmek istiyorum açıkçası bu soruya. Yani Mart'taki güçlü istihdam artışı, hatta yanılmıyorsam 2 milyon kadar mıydı Cumhur? Ben o şekilde hatırlıyorum ama tam rakamdan emin değilim.
Neyi bir daha söyle?
İstihdam artışı.
Peki. Bakalım.
Beklentilerin oldukça üzerinde gelmişti. Yani hatırlarsın burada sürpriz veri şeklinde konuşmuştuk.
Hı hı.
Nisan ayındaki toplantıda bu veriyle gidildi.
Hı hı.
Dolayısıyla Nisan ayından öne çıkan başlıkları bu veriyle değerlendirmek lazım ama daha sonrasından biz istihdam piyasasının Mart ayındaki kadar güçlü devam etmediğini gördük. Eğer FED üyeleri bunu baz aldılarsa sence hala aynı fikirdeler mi?
Ve buradaki istihdam verisinin ne kadar yeri vardı bu toplantıda?
Şimdi bir öncekine bakıyorum, öbürü böyle 700-800 binlerde. Şu son gelen, son şey gelen de 266 bin.
Sen yorumlarken ben bulurum onu. Hı hı.
Dolayısıyla hani buradan okuyacak olursak eğer, bu terminale bakayım. Bir önceki 650 bin düştüğüne göre 850-900 binlerde, bu da 266 bin gelmiş.
İster. Evet, manşetimiz çok güçlü sürprizdi.
Neyse.
Ben çok net hatırlıyorum onu, evet.
Tabii tabii. Orası kesin. Şimdi şöyle bir durum var. Bazı gerçekleri kabul etmemiz lazım. Bazı gerçekleri de Fed'in başkanlarının, başkan yardımcılarının kabul etmesi lazım. Şimdi elbette düne baktığımız zaman Fed'deki üyelerin o toplantı metnine yansıyan bazı üyelerin çekincelerinin olduğu kesin elbette. Çünkü bir taraftan büyüme ile ilgili rakamlara baktığın zaman işte geçen sene endeksten bu seneye gelinen nokta artı. Enflasyona baktığın zaman yine artı. Dolayısıyla sadece istihdama bakıp biz 8 milyon, işte 20 milyon iş kaybettik, 8 milyonu daha gelecek mi demek gerçekten bu konuyla ilgili teşekkür ediyorum. İşte rakamlar burada. Demek ki bir önceki de 800 binlerde civarında bir şey. Dolayısıyla hani buradan baktığımız zaman hikaye gerçekten sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Biz şimdi şunu biliyoruz. Salgın döneminde kaybolan işlerin bir kısmı gerçekten birebir olarak yerine gelecek mi? Çok emin değilim.
Evet.
Yani şöyle bir düşünelim. Yani
Modellerin de değişmiş olması değil mi?
aynen öyle. Yani modeller değişti, insanların alışkanlıkları değişti, insanların korkuları değişti, insanların zevkleri değişti.
Evet.
Bazı şeyler e-ticarete döndü. Dolayısıyla eskiden ne kadar büyük plazan var baktığın zaman bir prestij şeyiydi. Hani banka genel müdürleri, müdürlükleri veya diğer şirketler anlamında. Şimdi nerede kalabalık var orada daha fazla bulaş riski olduğundan bahsedilip farklı konulara giriyor.
Evet.
Dolayısıyla hani bazı şeyleri gidip almaktan ziyade hani tamam ayakkabıyı biliyoruz 41 numara, farklı çeşitlerine bakıyorsun geliyor. Ama parfüm kokusu mesela hani ya da farklı konular, hani olayların bazı şeyleri hep e-ticarete kaymış durumda.
Evet.
O yüzden de biz kaybettiğimiz işleri gerçekten birebir anlamda bulmak, hani bu söylemi de devam ettirmek ne kadar doğru bilmiyorum. Ama hani buradaki tek ellerindeki şey şu: enflasyon evet olacak ama ortalamada gitmeyecek.
Hı hı.
Biz hala 8 milyon kişiye iş bulacağız diyerekten şeyi getiriyorlar. Böyle şeyi şişirmeye devam ediyorlar. Piyasaları yukarı doğru şişirmeye devam ediyorlar. Ondan sonra da dün Avrupa Merkez Bankası'ndan açıklama görüyorsun. Finansal piyasalardaki riskler var. Ya gerçekten insanlar belli noktalarda hani yapmış oldukları karar vericili hani kurumların kararları, bence ekonomi yönetimleri de kendilerinde bu konuyla ilgili şey aramalılar.
Evet.
Yani biz nerede ne yaptık da hata demiyorum. Çünkü hata ile ilgili o kelime farklı bir şey. Biz bu insanları Bu kadar bolca hisse senedine, biz bu insanları bu kadar bolca kripto varlıkları ne yaptık da yönlendirdik diye de bence kendileri aralarında konuşmaları, tartışmaları ve anlamlandırmaları lazım.
Nasıl yönlendirdik? Evet. Cumhur, seni dinlerken şöyle bir şey aklımda geldi. Şimdi senin söylediğin anladığım kadarıyla istihdamın hala merkez bankalarının politikaları açısından temel parametre olması güncel gerçekliklerden uzak. Ben bunu anladım. Peki bunu yurt içi için ne kadar değerlendirebiliriz? Yani biz yurt içinde de ne yazık ki son derece yüksek işsizlik verileriyle mücadele eden ülkelerden biriyiz. Dolayısıyla bu tez acaba yurt içine de yansır mı yakın zamanda?
Bizim denklemimiz çok daha farklı. Yani bizim denklemimiz şöyle farklı. Bir, biz dövizin fiyatı ne olursa olsun diye bir köşeye koyamıyoruz. İşte bu zamana kadar kurgulanan bir yapı vardı. Türk lirasını rekabet etme anlamında belli noktalara geri çekilmesi, bu geri çekilmenin bize vermiş olduğu fiyat avantajıyla ihracatta bir yukarı gidiş, turizmde bir yukarı gidiş, içeriye döviz. Plan buydu.
Hı hı.
Şimdi rekabetçi kuru aldık biz belli bir noktaya kadar getirdik. Tamam, 120 olan endeksimiz 60'lara geldi. Hepimiz gülüyoruz işte. Daha 4-5 sene önce 2 lira 3 lira konuştuğumuz dövizin fiyatı şu an gelmiş 8-8,5'lara. Euro'nun fiyatına bakacak olursan 10'lu. Yani sen Euro'da 10 liradan bahsediyorsun. Şimdi tamam güzel ama şimdi öyle bir durumla karşı karşıya kaldık ki bu denklemi hazırlarken, bu finansal iklimi hazırlarken, tam malı satacakken, tam hizmeti satacakken ortaya uçakların kalkmadığı, turizm duvarlarının örüldüğü bir durumla karşı karşıya. Bize bu neyi getiriyor beraberinde? Bir, satın alma gücünde bir geriye geliş, özel sektör tarafındaki şirketlerin borçluluğunda ciddi bir artış. Bunu da önünü göremediği için de istihdamda yeni bir şeye gelmiyor. Artı bence yeni istihdam yaratmayla ilgili genç arkadaşlarımızın şöyle bir şanssızlığı var. Bizim gibi tecrübeli olanlarla çalışmaya razı olduğu fiyat düzeyiyle temel anlamda yeni mezun olmuş gelen bir arkadaşıma teklif edilen ilk maaşlar arasındaki fark çok bir uçurum yok.
Uçurum. Uçurum.
Yani ben 2012-2013'te çalışmaya razı olduğum fiyat düzeyiyle şu anki fiyat düzeyi arasındaki farkla yeni arkadaşımın İstanbul'da gerçek anlamda düzgün bir evde, düzgün bir hayat ve düzgün bir sosyal hayatla devam edeceği rakam arasındaki rakamlar uçurum değil.
Ben kendi dönemimden bahsedeyim en azından. Evet.
Dolayısıyla aradaki fark dar olduğu için işverenler de şunu diyor. Bir taraftan yeni bir arkadaşı eğitip getirip bir noktaya getirene kadar ben buna %20, %30, %40 belki birazcık daha fazla veririm ama tecrübe satın alırım.
Hı hı.
Dolayısıyla aradaki farklar böyle olduğu için, daraldığı için dönüp de bu sefer genç istihdamı yaratmak yerine daha bir miktar daha üzerine fiyat farkı koyup tecrübe satın almayı tercih ediyorlar. Bir taraftan da böyle bir durum var. Ve burada da atıl iş gücü de son derece fazla olduğu için sonuçta işveren piyasası mı, işçi piyasası mı? Şu anda mesela 90'ları çok rahat anlatır arkadaşlarımız, mesela bizim üstadlar. Bankalardan bankalara Futbolcu transferi gibi gidişler varmış.
Evet.
Katlayarak gidiyorlarmış. Hem terfi anlamında hem makam mevki anlamında hem para anlamında. Şimdi o dönemleri de geride bıraktık. Dolayısıyla böyle bir çıkmazımız var. Bizim bu zor denklemi çözmek için de içeride neyi öngörmemiz lazım, neyi yapmamız lazım? Bence öncelikli olarak hem şu fiyat istikrarını sağlamamız lazım. Çünkü sen şimdi mesela diyelim ki enflasyon %15 olduğu bir yerde sana Gökhan gelse %15 zam yaptım dese mutlu oluyor musun? Maaşın bir yerden bir yere gitti. Malumun ilamı oluyor.
Bir yere gitmemiş oluyor çünkü. Evet, evet.
Aynen öyle. Dolayısıyla hani sonuçta enflasyonu da bir şekilde aşağıda tutup reel anlamda üzerine sen zam alabiliyorsan esas kendinde bir zenginleşme görüyorsun.
Elbette.
Yoksa boşa kürek çekiyoruz.
Yani ne kadar da olsa Cumhur, şimdi bunu konumuzla alakalı olduğu için söylemiyorum ama sen de uzun yıllardır bu konuda hani tecrübeli biri olduğun için bir kısır döngüye neden oluyor işverenin sürekli tecrübeli eleman alması. Yeni üniversiteden mezun insanlar tecrübe edinemiyorlar ve farklı iş kollarına yöneliyorlar. Böylece bence istihdam piyasasında çok daha uzun vadeli bir problemin de aslında temelini atıyorlar.
En kötü şey ne biliyor musun?
Evet.
Bazı şeylerin neden sonuç ilişkisine dönmüş olması ve sen ilk nedeni bulup onu çözemeyince olay ortada böyle bir o böyle sürekli olarak dönen bir daire haline geliyor.
Semptom giderelim istiyorlar yani. Evet. Kesinlikle.
Birbirini doğrulayan nedenler olmaya başlıyor. O yüzden de ondan sonra işte farklı yönlere, bunun içerisinde kimisi farklı ülkelerde farklı iş imkanları arayanlar mı dersin, farklı risk gruplarına girip farklı işlere gidenler mi dersin?
Evet.
Umarım tez zamanda gerçekten, çünkü herkes bir şekilde hem ebeveynler çocuklarını belli noktalara getirirken feragat edip büyük bir...
Evet. Tabii ki. İster miydin Selin'in böyle bir şeyle karşılaşmasını?
Yok tabii, ben şimdi biz bugün sabah Süheyla'yla konuştuk. Mesela Selin'in ben gelecekle ilgili mesela şimdi biz onun yaşlarında ya da biraz 16-17'ye gel hep kafamızda bir işletme iktisat hikayesi vardı. Şimdi 10 yıl sonra ben hangi meslek ayakta kalacak, hangi meslek gözde olur ya da olmaz bir şey söyleyemiyorsun.
Bilmiyorsun.
Anca belki bazı zorunluluklar var. Mesela bunun başında gördük ki tıp. Yani bu olmazsa olmazlarımızdan bir tanesiymiş.
Evet. Her zaman olacak olsun da.
Hadi geçelim piyasaya.
Piyasaya geçelim. Oradan senin kripto varlıklara ilişkin yorumlarını da alalım.
Olur.
Şimdi ABD piyasalarının biz negatif kapanışlar yaptığını gördük. Nasdaq'ta çok hafif yukarı yönlü bir seyir vardı. Biz kapalı olduğumuz günden bahsediyoruz. Bu sabah da genel gündem zaten Amerika tarafında küresel piyasalarda Fed, az önce konuştuğumuz Fed konusu ve varlık alımları konusu. Geçelim isterseniz buradan Asya tarafına. Asya bu sabah saatlerinde saat 5.30 gibi benim ilk baktığımda biraz daha pozitif ağırlıklı bir seyir vardı ama şu anki tablomuzda kırmızıların daha ağır bastığını görüyoruz. O tarafta fiyatlamalara giren ekonomik veriler vardı. Japonya tarafından mesela 11 yılın en güçlü ihracat verisi geldi. %38 kadar bir artış kaydedildi Nisan ayında ve yıllık bazda olmak üzere. Avustralya tarafına gidersek oradan istihdam verisini aldık, %5,5'lar civarındaydı. Çin'de de 1 yıllık ve 5 yıllık faiz gösterge faiz oranlarında beklentilere paralel olarak herhangi bir değişiklik yapılmadı. Biz seyrin genellikle bu sabah negatife işaret ettiğini görüyoruz.
Altına geçelim. Altın yatırımcıları FED tutanaklarına ağırlık verdi dedik. Gram altın 507 TL civarında, hem orada dolar TL kurundaki yukarı yönlü hareket takip ediliyor. Hem de ons altındaki yukarı yönlü hareket takip ediliyor. Ons altın 1875 dolara ulaşmıştı baktığımızda 1874 dolar civarında. Buradan petrole gidelim. Petroldeki harekette de biz İran endişesini görüyoruz. İran petrolü endişesi fiyatlamalara girmiş durumda. Şu anda Brent petrolde 66 dolar seviyesinde görüyoruz. WTI petrolde de 63 dolar seviyesi söz konusu. Cumhur, seni böyle yavaşça alalım çünkü oradan neye gideceğiz malum. Kripto varlıklara gideceğiz.
Peki Bitcoin'in grafiğini bir alalım. Şimdi fiyatı neden düşer, neden yükselir bilmiyorum. Dolayısıyla dün itibariyle gördüğümüz bizim korku filmi, yani %30'a gelen Ethereum'da %40'a gelen kayıplar ki bunlar ikisi anladığım kadarıyla o listede 1 ve 2 ve bu piyasa değeri anlamında baktığımız zaman yekün tutan yerler.
Evet. 1 ve 2. Evet.
Dolayısıyla buraya baktığımızda gerçekten sıkıntılı bir grafikle, sıkıntılı bir durumla karşı karşıyayız. Bizi yükselişe doğru götüren nedenlerin içerisine baktığımızda farklı dinamikler vardı. İşte PayPal'ın gelmesi, diğer yatırım bankalarının buraya giriyor olması. Playlistimizi verebiliyor muyuz o şeyi? Baktığımızda hani
Faktörlerini yazdı, evet.
Kutay'ın hazırladığı. Şimdi mesela burada şimdi düşüşün nedenleri diye şöyle geriye sarmış Kutay geçtiğimiz hafta Elon Musk'ın Bitcoin madenciliğine dair endişe. Arkadaş yani geçtiğimiz hafta bir tane yeni rapor çıktı ve bu raporda sen damgaladın ve bu raporda dendi ki işte Bitcoin madenciliğinde acayip bir enerji.
Yeni mi?
Vay arkadaş ben bunu bilmiyordum. Bu yeni çıktı ben.
Evet.
Şimdi bu ne kadar inandırıcı?
Artması biraz etkili olmuş olabilir mi Cumhur? Yani evet, hele ki en zararlı olanlardan fosil olarak kömür kullanılıyor.
İlgi artmıştır kesin ama
İlgi artınca şimdi orada kullanım da artıyor.
ya şimdi şöyle düşün.
Ama bu da öngörülebilir bir şeydi.
Bu iş ben hani hayatımıza girdi gireli Bitcoin madenciliği işte şu kadar ülkenin yapmış olduğu şeyden daha fazla elektrik tüketiyor. Yok Sibirya'da şeyler kurulmuş, işte o ekran kartları bilmem ne üretimde kullan.
Evet, bilinen bir şey.
Bu hep vardı.
Evet.
Yani ben bile uzaktan bu kadar takip eden birinin bilmesi tamam da yani buna bir çek atmamız lazım. Yani bu yeni bilinen bir şey değil. İki, mesela işte tabii ki Tesla elektrikli üretim. Sonuçta çevreci diye yaklaşıyorsun. Ondan sonra bunu söyleyip de tabii burada Bitcoin'i tabii geri çevirmesi de ve özellikle 2 ay gibi kısa bir süre içerisinde geri çark etmesi şey.
Evet.
Tabii burada bir de şu var. Gerçekten hani bunu buraya yatırım demeyeceğim, para koyan birilerinin yani sadece bir fenomen, dünyanın en zengini bile olsa onun ağzından çıkabilecek hani ve ne kadar kararlarını rasyonel verip hangi kafayla ve nasıl bir şey yaptığını bilmeden buraya Onunla birlikte hareket etmek son derece tehlikeliydi. İşte bu biraz bize şeyi hatırlatıyor. İşte Nasrettin Hoca'nın o fıkrası gibi, yani tencerenin doğduğu ve öldüğü hikayesi. Yani o grafik de onu gösteriyor esasında.
Bugün doğdu diyen yarın öldü der diyorsun.
İşte ya ona doğru gelmiş durumda.
Evet.
Dönüyorum Çin Merkez Bankası. Şimdi Çin Merkez Bankası'nın da tutumu zaten hani dijital para okey eyvallah diyorlar. Hani orada paranın izlenmesi, işte bunun kayıt altında tutulması gibi noktalarda, ama kriptoya baktığın zaman Çin'in ödemeler tarafında da kriptoyu izin vermeyeceğini açıklaması da yeni bir haber değil esasında. Çin zaten bu zamana kadar her şey güllük gülistanlık, buyurun kriptoda istediğinizi yapın diyen bir ülke de değildi.
Evet, elbette.
Bu da sonuçta 1, 2, 3, 4 en mantıklısı buna geliyor. Yani biz bir 2,5 trilyon dolarlık bir finansal varlıktan bahsediyoruz.
Hı hı. Realizasyon.
Evet, buraya kadar geldiler ve ondan sonra elbette tabii bir yerden sonra kar realizasyonu olacaktı. Ama bak şurada şunu söyleyelim. Yani dünkü olayın şöyle bir hafta geriye sar. 2,5 trilyon dolarlık bir piyasadan bahsediyordun. Şimdi 1,7 trilyon dolar. Aradaki 800 milyar dolarla bu kıyamet kopuyor. Şimdi sen hisse senedi tarafında kaç paralık piyasadan bahsediyorsun? 114 trilyon dolar. Salgın döneminde kaçtı?
Evet.
60 trilyon dolardı. Bak rakamlar milyar trilyon birbirine giriyor. Şimdi bu kadarlık bir şeyle şey yapıyor. Eğer hisse senetlerinde böyle bir hareket gelirse sen dünyada yaratabileceği infiali düşün. Ve dün de çıkmış sağ olsun Avrupa Merkez Bankası demiş ki finansal piyasalardaki risklere dikkat çekin. Arkadaş ya gereksiz yere sen faizleri bu kadar aşağıda tutarsan ve piyasalar yükselsin diye bol bol açığa satışı yasakla, onu yap bunu yap.
Evet.
İnsanlar da tabii burada bir birim şey yapacağına 4 birimlik 5 birimlik şey var. Son söz şunu söyleyeyim. JP Morgan zamanında şunu söylemiş. Eğer demiş yanındaki arkadaşın bir noktada yapmış olduğu yatırımlardan inanılmaz zenginleşiyorsa yanındakinin karar almalarını en çok etkileyen neden bu olmuş. Biz seninle program yapıyoruz burada. Sen bir şey yap. Bu kripto varlık olmasına gerek yok.
Evet.
Hisse senedi de olabilir, şey var. Sen bir anda böyle zenginleşmeye başladın. Harika bak işe girdi, bayağı parayı götürüyor. İyiymiş, var bunda bir şey var deyip sen de rasyonel olmayan ama bu tarafta bir etki gördüğün için oraya kanalize olmaya başlıyorsun ve bu birbirinin tetik.
Evet. Çarpan etkisi çok yüksek bir davranış değil mi?
Bu işte sonuçta neyi getiriyor? Ponzi sisteminde birisi daha üstüne para ödediği noktada tık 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 yukarı gitmeye çalışıyor.
Aynen. Evet.
Bu.
Şimdi o zaman izleyenlerimize müsaadenle bir hatırlatmak istiyorum. Saat 11'de Helin Çelik'le yayında olacağız. Bloomberg HT Radyo 92.8'de sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Helin'le de daha detaylı olarak konuşacağız sizlerden gelen soruları. Benim asıl sana sormak istediğim en önemli konularımızdan bir tanesi bugün akaryakıtta ÖTV oranlarının artırılmış olması ve pompaya zam gelmiş olması.
Hı hı.
Rakamları tek tek burada söylememe gerek yok.
Gerek yok.
BloombergHT.com'dan okuyabilirsiniz konunun detaylarını ama senin konudaki yorumlarını merak ediyorum.
Şimdi İki tane önemli konumuz var bizim. Bir, borçlanma gereksinimimiz yani bütçemiz. İki, fiyat istikrarı konusunda enflasyonumuz. Şimdi bizdeki fiyat artışlarını beraberinde getiren en önemli konular ne? Bir, Türk lirasının değeri dolar karşısında, öbürü de petrolün şeyi.
Evet.
Şimdi ekonomist bir arkadaşıma yazdım. Ya bunun etkisini hesapladın mı sen diye. Diyor ki %7-8 gibi bir zamla kabaca doğrudan etkisi %0,3 olur. Bunun yan etkileri de var. Mesela biraz önce dedim ya, sen mesela işte bir yerden sipariş veriyorsun, o sana motokurye ile geliyor. O da petrol yakarak getirdiği için ona da etkileri bir şekilde sana benzin yakarak getiriyor.
Hı hı. Evet.
Dolaylı etkileriyle birlikte %0,5'i bulur. Ya biz faizi indirmek için enflasyonumuzun aşağıya gelmesini beklerken, işte bazı noktalarda yönetilen yönlendirmeler fiyatlardan yola çıkarken şimdi kucağımızda böyle bir şey daha ek bulduk. Zaten kurların pek bir geri geldiği yoktu. Sepet anlamda baktığın zaman.
Evet. Zirve bile gördük yakın zamanda.
Aynen öyle. Euro'da da sepette de şeyi karşılaştıralım. Yani Mart'taki başkan değişikliğinden bu yana artış %17.
Hı hı.
Merkez Bankası başkanlarımız ne söylüyor? Kurdaki geçişkenlik %25. Sen koydun mu cevabı %3-4 oradan? Bir orası var. Bir de şimdi petrol, benzin çarpanlarından biri petrolün fiyatı işte daha tamam biraz düştü ama 70 doların üzerinde diye manşet verdik. Bir de üzerine şimdi ÖTV tarafı da geldi. Çok zorlu bir denklem. Hani hesapları değiştirecek de bir denklem. Faiz indirim beklentileriyle ilgili olarak önümüzdeki dönemde yine böyle bir biraz önce konuştuk ya, yani neden sonuç ilişkisi diye.
Evet.
Bu da onların ta kendisi yani.
Peki Cumhur, teşekkür ederiz değerli yorumların ve katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.